Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, biraz hasbihal edelim. Özellikle Anadolu Yumruğu e, konusunu merkeze alarak biraz e, bazı değerlendirmeler yapalım. Şimdi e, çok soru geliyor bu noktada. Anadolu Yumruğu nedir? Gerçekten e, bir sistem olmayı hak ediyor mu? Ne tür özellikler e, taşıyor? Yani e, karate varken, kung fu varken, e, tekvando varken, bilmem boks varken vesaire vesaire. E, yani Amerika yeniden mi keşfediyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun şeklinde. E, bütün bu sorular bağlamında bazı açıklamalar yapma gereği hissediyorum. Şimdi Anadolu Yumruğu aslında bir ihtiyaçtan doğdu. O ihtiyaç şu. Birincisi e, mücadele sanatı, mücadele sanatları bir ihtiyaç. Günümüz e, bir tür kaygı çağı aslında. Hani tarihçilerin sınıflandırmaları var ya, işte ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ filan. Günümüz için bilgi çağı filan da diyorlar. Doğrudur. Bilgi, enformasyon çokça üretiliyor. Ama onun ötesinde başka bir şey de var, olgu da var. O da kaygı, korku. Bunu inkar etmek mümkün değil. Yani içinde bulunduğumuz zamanın kaygı ve korkuyu içerdiğini inkar etmek gerçeği görmemezlikten gelmektir en azından. İşte kaygı ve korkunun çeşitli sac ayakları var. Bunlardan bir tanesi güvenlik ihtiyacı. Ciddi anlamda e, güvenlik ihtiyacı içinde günümüzün e, insanı. E, tabii güvenlik ihtiyacı söz konusu ise eğer e, aynı zamanda bir saldırı olgusu da var demektir. Kim kime saldırıyor? E, bu konuda çeşitli yorumlar yapılabilir ama <clears throat> en temelde e, güçlüler güçsüzlere saldırıyor. Güçlüler güçsüzlere saldırıyor. Bu açık ve net bir olgu. Yani güçsüz iseniz eğer, güçsüz durumdaysanız mutlaka güçlüler size saldıracak. Yani bu saldırı çeşitli boyutlarıyla oluyor. İşte yasalarla saldırı, parayla saldırı, işte psikolojik saldırı, fiziksel saldırı, silahlı saldırı, şu bu vesaire. Şimdi <clears throat> e, Bu saldırıyı def etmek için güç sahibi olmak gerekir şeklinde bir e, sav var, düşünce var. İyi de yani e, bir kere o güç e, dengesini korumak için onun sahip olduğu olanakları elde etmen acaba gerçekten mümkün olabiliyor mu? Yani adamın e, sahip olduğu e, para gücünü düşünün. O para gücünü elde etmek için belki senin hiç yemeden içmeden binlerce yıl çalışman lazım. Böyle bir dünya yok. Ee, onun haricinde e, bu paradan kaynaklı arkasında hukuki gücü var. İşte bürokratik gücü var. E, adam gücü var vesaire vesaire. Bunu e, yakalayabilmen mümkün değil e, şey olarak, güç dengesi açısından. O zaman kestirmeden gitmek zorundasın. Yani sen güçsüzsen, mazlumsan, yenilmişsen, ezilmişsen, kaybetmişsen, e, yenilmiş e, durumdaysan, e, işte mağlup sınıfların içindeysen, bu çerçevede senin e, başka bir yol tutturman lazım güvenliği sağlaman için, kendi güvenliğini sağlamak için. İşte bu arayışın sonucu olarak Anadolu Yumruğu ortaya konulmuş. Yani e, ezilenler kendilerini nasıl savunacak? Şimdi sporda, mücadele sanatlarında, sporun hemen her türlüsünde olduğu gibi mücadele sanatlarında da ciddi bir e, sömürü tezgahı var. Mücadele sanatlarına bakıyoruz. İşte karate, tekvando, kung fu, ne olursa olsun hep para dönüyor. Yani kemer para, elbise para, e, dan para, kuşak para, maç para, müsabakalar para, seminerler para, e, efendim onun haricinde vize para, lisans para, her şey para. Yani parasız bir şey dönmüyor. Ve parası olan düdüğü, düdüğü çalıyor. İşte kapitalizm bu. Kapitalizmin klişesi budur. Paran varsa düdüğü çalarsın. Paran yoksa yok olmaya mahkumsun. İşte mekanizma. Biz bu mekanizmayı tersine çevirmek üzere bu mücadele sanatını kurmaya çalışıyoruz. Yani parası olmayanın da mücadele sanatı yapabildiği, kendini güvene alabildiği bir e, konseptle hareket ediyoruz. E, bir kere bizim elbise diye bir saplantımız yok. Yani beyaz elbise giyeceğiz, siyah elbise giyeceğiz, şöyle rozet olacak, şöyle amblem olacak, şöyle kemer olacak, kemerin bilmem e, şurasında şu ip olacak, burasında bir ip olacak, böyle kendini kasarak, bu kendini kasma çerçevesinde bir e, ticari rant elde ederek e, bir e, mücadele sanatı ortaya koyma derdimiz yok. Bir kere bunu e, ortaya koymamız lazım, belirtmemiz gerekiyor. Çünkü demin dediğim gibi e, ciddi bir sömürü tezgahı var. Bu elbise üzerinden, bu formaliteler üzerinden ciddi bir sömürü tezgahı var. Onun için önce elbisemiz yok. Onun haricinde <clears throat> E, tabii temel prensiplerimiz vardır ama e, bu temel prensiplerimiz putlaştırılmamıştır. Selamlamalarımız vardır, ne bileyim duruşlarımız vardır, hareketlerimiz vardır. Ama bu hareketlerimiz e, işte Jeet Kune Do'da olduğu gibi, Bruce Lee'nin felsefesinde olduğu gibi e, kalıplaşmış, standartize edilmiş, mutlak böyle olacak, bunun dışında olmayacak. İşte bir e, bıçak el e, hareketi yaptığını düşün, düşünelim. Orada milimetrik olarak şöyle duracak, böyle dur. Hayat bir kere böyle kalıpsal değil. Hayatı bu şekilde düşündüğün andan itibaren e, hayal kırıklığına uğrarsın. Yani hayatta e, şimdi düşünün mesela uluslararası emperyalizmi düşünün. E, uluslararası anlamda koyduğu hukuku önce kendisi ihlal ediyor. Mesela Amerika'yı düşünelim. Önce kendisi ihlal ediyor. İstediği yere, istediği şekilde baskın getiriyor, baskın götürüyor. Veya işte e, şimdi insanoğlu e, ilerliyor, ilerliyor, belli bir noktaya geliyor. Artık neredeyse ölümsüzlüğü bulma tripine giriyor ama bir bakıyorsun küçücük bir koronavirüsü bütün hayalleri alt üst ediyor. Yani onun için hayat böyle çok kalıplar içinde ortaya konulabilecek bir şey değil. Onun için biraz esnek olmak gerekiyor. Bu esneklik içinde bakmak gerekiyor hayata. Tabii temel doneleriniz olacak elbette. Bu omurgasızlık anlamında değil benim söylediğim. Omurgasızlık, yani bizim Anadolu yumruğu dediğimiz mücadele konsepti omurgasızlık, ilkesizlik, prensipsizlik, her şeye eyvallah diyen, hiçbir kurala sahip olmayan bir yapı değil. Ama e, dediğim gibi hayatın dinamizmi içinde meseleye bakan, ezilenlerin, yenilenlerin, mağlupların, güçsüzlerin, yoksulların savunma sanatı olan bir yapı içeriyor. Yani bizde Anadolu yumruğunda e, emekçi kesim, ezilen, yoksul, e, kimsesi olmayan insanlar kendini korumak için bu sistemi öğrenecek ve bu sistemi çalışacak. Onun için e, bizim e, dünyamızda artistlik yapmak, işte tekmeyi şak diye yukarı çıkarıp ondan sonra kız tavlamak, tamam mı? E, ben çok güçlüyüm tripleri atıp e, tanrı raconu kesmek yok. Biz daima e, bir derviş gibi sade, bir derviş gibi mütevazi <clears throat> ama alabildiğine bir devrimci kimlikle sürekli ezilenlerden yana ve zalimlerin karşısında dik durabilme özelliğine sahip bir yapıyı öngörüyoruz. Bu çerçevede Anadolu yumruğunu geliştiriyoruz ve bu çerçevede Anadolu yumruğuna yönelik <clears throat> çalışmalar, araştırmalar yapıyoruz.
<clears throat> Anadolu Yumruğu örneğin e, samuraylar gibi veya işte şunlar gibi bunlar gibi halka e, ne bileyim tepeden bakan, insanı bir kılıçla doğrayan bir yapı içermiyor. Anadolu yumruğunun esası barıştır ama zalimlerle mücadele söz konusu olduğu zaman en yüksek donanımı içerir. Kimdir zalimler? İnsanlığı ezenler. Emeksiz geçinip başkasının emeği üzerinden köşeyi dönenler. Ee, yani insanların ham madde kaynaklarını sömürenler, paralarını sömürenler, alın terlerini sömürenler, elleri e, nasırlı insanlarla dalga geçenler, alabildiğine çok tüketenler ve ondan sonra da alın terlerini içtiği insanları gerekirse ölüme gönderenler. Bunlar zalimlerdir. Zalimler bunlardır işte. Zalim bunlardır. Ve bunlara karşı dik durabilecek bir donanımı içeriyor Anadolu Yumruğu. Biz din, dil, ırk gibi ayrımlara karşıyız. Bizim için insan insandır. Yalnız iki ayrım vardır. Zalimler ve mazlumlar. Ve şunu da kabul ederiz ki mazlum zulme karşı mücadele etmediği sürece zalimin suç ortağıdır. Onun için mazlumun zalime karşı suç ortaklığı yapmaması için donanıma sahip olması lazım, birikime sahip olması lazım. Bu donanım ve birikim de e, mücadele sanatları anlamında e, Anadolu Yumruğu mücadele sanatı olacaktır. Evet, bundan sonra bazı videolarımızla bilgilendirmeye devam edeceğiz. Saygılar, kendinize iyi bakın.